Vay çı eşko çı sevdaya, çılar eşi kavardaya, çılar eşi kavardaya, vaçı hale çı sevdaya, vaçı hale çı sevdaya. Dem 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 dem.
Maalesef kapitalizmin sermaye aşkıyla insan yaşamı metalaştırılmış ve silah üretme yarışına girilmiştir. İnsanlara ölüm, acı ve gözyaşı dışında başka hiçbir şey getirmeyen bu silah, bu sınırsız silah üretimi savunma sanayi adı altında halklara meşru gösterilmeye çalışılmaktadır. Daha çok silah üretmek halkları güvenli hale getirmemekte, aksine bütün ülkelerin refahını ve ekonomisini tehdit etmektedir. Nitekim ülkemizde de yaşanan ekonomik krizin temel sebeplerinden biri bu kaynakların savaş politikalarına aktarılmasıdır. Türkiye'nin insan hakları ve demokrasi sorununu çözebilmesi için yeni barış sürecine ve böylelikle çatışma çözümüne ihtiyacı vardır. Türkiye, Kürt sorunu gibi temel sorunlarını çatışma yöntemleri kullanarak çözememiş bir ülkedir. Bu nedenle silahlı çatışmalar ülke içi ve ülke dışında devam etmektedir. Emperyal güçlerin Orta Doğu'yu talan etmesine, farklı kültürleri yok etmesine göz yummamak, sessiz kalmamak amacıyla 1 Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle bir kez daha buradan çağrıda bulunuyoruz. Siyasi iktidarı ayrıştırıcı dili ve şiddet dilini terk ederek ülke içinde ve bölgede çatışmaların sonlandırılması yönünde politikalar üretmeye, dünya kamuoyunu şu an Ukrayna, Filistin, Afganistan ve Suriye başta olmak üzere dünyada devam eden sıcak çatışmaların bir an önce bitirilmesi yönünde adım atmaya davet ediyoruz.
Nazi orduları Polonya'ya girdi. İkinci Dünya Savaşı başlamıştı ve İkinci Dünya Savaşı'nda kimi kayıtlara göre 22 milyon insan ölmüştü. İşte savaşlar olmasın, barış olsun dünyada diye bugün tüm dünyada 1 Eylül Dünya Barış Günü olarak kutlanıyor. Barış gününüz kutlu olsun.
Bugün 3. Dünya Savaşı koşullarını yaşadığımızı düşünüyoruz. Aslında 3. Dünya Savaşı koşulları savaşın Orta Doğu'da çıkacağını düşünüyordu ama en son gördük ki maalesef savaş tehlikesi Avrupa'da, Doğu Avrupa'da, özellikle Ukrayna'da egemenler, emperyalistler, NATO ve Rusya kapışması Ukrayna halkının canını almaya maalesef devam ediyor. Ülkemizde de AKP, MHP iktidarı içeride maalesef çatıştırıcı, kutuplaştırıcı, karşıtlaştırıcı bir dil kullanmaya devam ediyor. Her gün Kürtler Orta Doğu'da, Irak Kürdistan'ında, Rojava'da tehdit ediliyor. Bir gün ansızın geliriz diyorlar. Niye gidiyorsunuz? Kürtler orada hak talep ediyor diye. Kürtler orada bulundukları halklarla birlikte eşit bir yaşam kurmak istiyor diye bunun neyini tehdit olarak görüyorsunuz? Kürt halkı bulunduğu her yerde beraber yaşadığı halklarla eşit, adil, özgür bir birliktelik kurmak istiyor. Türkiye'de de bizler birlikte yaşamak istiyoruz. Ama
Aşiti.
Barış'ın adı bile güzel. Barış'ın kendisi güzel. Bakın ülkede artık kimse kimseye güvenemiyor. Kimse sesini etmeye, herkes sesini etmeye çekiniyor. Ertesi gün mahkemelerde kendisini buluyor. Artık biz bu durumu kabul etmiyoruz. Bu çeteleşmiş düzenin bitmesi için, bu çeteleşmiş, mafyalaşmış iktidarın gitmesi için her türlü koşul hazır. Yeter ki biz barış şemsiyesinin altında birleşip barışın sesini yükseltelim. Yaşar Kemal çok güzel söylemiş. Evet, dağlar yoruldu, insanlar yoruldu, ölüm yoruldu, hepimiz yorulduk. En güzel şiir şimdi barıştır, barıştır, barıştır. Evet, barış güvercini yanımıza kondu. Bakın arkadaşlar, hayra ve vesiledir. Evet, barış güvercini yanımıza kondu.
Vurulsun, insanlar gülsün, insanlar gülsün. Son bulsun savaşlar, kimse ölmesin.